Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine eğlenceli deneylerle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü deneylerimizde bize yardımcı olacak arkadaşımız sevgili Ali Osman. Ali Osman, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Merhaba.
Kesinlikle evet, evet kesinlikle merhaba. Evet, ilk deneyimize geçiyoruz Ali Osman.
Geçelim.
İlk deneyimiz yoğunluk farkı ile ilgili Ali Osman. Şimdi yoğunlukları birbirinden farklı sıvıları bu bardağın içerisine dolduracağız. Olur mu? Önce şurubumuzdan başlıyoruz. Şurubu sen dök istersen. Bardağa. Evet, gördüğünüz gibi son derece yoğun olduğu için akmakta bile zorlanıyor. Dök dök dök. Çocuklar, şurubun tarihi geçmiş. Kullanılmayan bir şurup.
Yeter mi?
Akmamakta ısrar ediyor ya. Hayır hayır, bayağı inatçı.
İnatçı.
Evet Ali.
Bütün hepsini mi aksın?
Evet.
Tamam.
Çünkü görmemiz lazım.
Bak.
Ali ne kadar da inatçı bir şurup öyle. Şöyle bir hava aldı. İçerisine tekrar hava alınca akması kolaylaşabilir. Evet.
Kusasım geldi.
<laughs> Neden? Görüntüsü içtiğin şurupları hatırlattığı için mi?
Ama bunun tadı güzeldi.
Güzel miydi bunun tadı? Evet, bu kadar yeter bence. Değil mi?
Olabilir.
Evet, şimdi üzerine ne yapalım Ali? Biraz su koyalım. Tamam mı? Ama suyumuz böyle güzel görünsün diye ne yapalım? Renkli görünmesi için gıda boyası damlatalım biraz. Renkli bir su olsun.
Güzel görünüyor.
Evet. Aynen öyle. Şimdi bunu da döküyorum. Keşke mavi ya da yeşil koysaydım. Değil mi?
Evet.
Koyalım mı?
Böyle olur.
Bunu döksek nasıl olur sence?
Azıcık karışır. Azıcık koyalım.
Görünmesi bence.
Siyah oldu galiba.
Evet. Biraz karıştırsak yoğunluk farkı daha çok ortaya çıkmış oldu. Evet, şöyle karıştırayım. İşte bu kadar. Simsiyah oldu. Şimdi üzerine hepsinden daha az yoğun olan yağımızdan dökelim.
Kapkara.
Boncuk boncuk.
Evet, aynen öyle. Evet, gördüğünüz gibi şurup, gıda boyalı su ve yağ. 3 tane farklı yoğunluğundan dolayı katman oluştu, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bunun içerisine ilk önce parayı atalım. Sence para en dibe batar mı?
Batar.
Bence de. İşte atıyorum. Ya da sen at.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, para
Görünmüyor.
şurada en dipte. Bak, gördün mü?
Aa, göründü burada.
Evet. Şimdi bir şişenin kapağını atmayı deneyelim.
Bir şişenin kapağı bence yağda durur.
Yağda mı durur?
Ya da burada.
Bakalım. İçine dolduruyorum.
Suda durur. Yağda durdu.
Doldurduğumda bak yağda durmadı, gördün mü? Sudan aşağıya batmıyor. Bak suda yüzüyor. Görüyor musunuz? Bak bastırıyorum.
Aa.
Bak görüyor musun?
İnatçı bu. <laughs>
Aynen. Bak suda batmıyor ama yağda battı. Gördün mü? Şimdi de yağda yüzecek malzemelerimizi koyalım.
Yani suda duruyor.
Gemilerimizi yüzdürelim mi?
Gemi.
Evet. Gemilerde gördüğün gibi üstünde duruyor.
Bir tane gemi battı.
Böylece yoğunluk farkından dolayı batan ve duran ya da yoğunlukları birbirinden farklı sıvıların birbirine karışmadığını görmüş olduk.
Evet.
Onu kenara çekelim mi?
Çekelim.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Tamam. Şimdi sıradaki deneyimiz Ali, balonlarla ilgili. Bunun içerisine biraz sirke koyacağız. Buyurun Ali Bey. Kapağını aç ve doldur. İşin en heyecanlı kısmına geldik.
Bunu hızlı yapmak lazım.
Öyle mi?
Ha, öyle de olur. Tamam.
Böyle taktım.
Şimdi şişecek.
Hadi balonu devirip içine dökmek senin işin. Hepsini sirkele.
Bakıyorum.
Evet.
Aa, şişti.
<laughs> Patlar mı sence? Oo.
Patlamaz.
Oh, <laughs> bu kadarını beklemiyordum değil mi?
Çok iyi.
Aynen. Aynen. Gördüğünüz gibi bu kadar sert bir ve kaliteli balon bile şişti yani. Az önceki deneyde bayağı bir sorun çıkarmıştı balonlar bize.
Ürpertti. Yuhu.
Evet. Şimdi bunu da kenara çekiyorum. Sıradaki deneyimiz de çok eğlenceli Ali. Evet, şimdi de Ali suyun üzerinde biraz tıraş köpüğü. Hadi bakalım bardağımıza biraz tıraş köpüğü doldur.
Tıraş köpüğü.
Şöyle şuralara kadar falan.
Doldur, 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 doldur. Yeterli. Evet, tıraş köpüğünü şöyle yayalım.
Tatillerde oluyor ya böyle.
Aynen suya, aynen hiç gelmeyecek şekilde.
Köpük.
Şimdi bu yoğun köpüğün arasından gıda boyasının nasıl sızdığını görelim. Hadi bakalım. Evet. Yeterli. Biraz da buradan dökelim. İki renk olsun.
Aa, çok güzel.
Evet. Evet. Hücuma geçtiler. Sarısından da dökelim mi?
Pembe gelmedi.
Pembe de gelir şimdi. Biraz da sarısından dök.
Orayı eritiyor gibi.
Kırmızının olmadığı bir yere dök. Bir noktaya dök. Evet. Şimdi yavaşça bekleyelim bakalım. Bunun arasından yavaş yavaş nasıl sızacak?
Aa, sarı geldi azıcık.
Gelmeye başladı mı?
Evet, buradan azıcık geldi.
Evet. İşte bakalım. Bir kırmızı ısrarla aşağı inemedi. Bakalım kırmızı nasıl inecek?
Aa, inecek galiba.
Hadi hadi mücadele et.
Evet.
Başaracaksın.
Şuradan inecek gibi geliyor.
Aynen.
Şuradan. İnecek gibi.
Şuraya bakar mısın şuradaki görüntüye? Evet.
Çok güzel.
Bu da köpüğün yoğunluğundan, aralarından sızan gıda boyasının eğlenceli dansıydı. Sevgili çocuklar, bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.